İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra insan hakları ihlalleri ülkelerin iç sorunu olmaktan çıktı. Devletlerin insanı ve insan haklarını korumak için ilk somut adımı 1945'te Amerika'nın San Francisco kentinde yapılan konferansla 24 Ekim 1945'te Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nı kurmak oldu. İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi 10 Aralık 1948'de Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Türkiye'nin de içinde bulunduğu 48 ülkenin evet oyu ile kabul edildi. Amerika Başkanı Franklin Delano Roosevelt kendi çabaları ile çıkarılan bu bildiri için tüm insanlığın Magna Cartası sözünü kullandı. Tavsiye niteliğinde 30 maddeden oluşan bildiri bağlayıcı değildi. 1976'da 35 ülkenin imzasıyla İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi hem bağlayıcı hem de yükümlülük getiren bir içerik kazandı. Bugün tüm demokratik toplumlar insanlar arasında hiçbir ayrım yapmadan bu hakları sağlamaya çalışır. 1. Bütün insanlar hür ve eşit doğar. Akıl ve vicdan sahibidir. Birbirlerine karşı kardeşçe davranmalıdır. 2. Herkes ırkı, rengi, cinsiyeti, dini, siyasal görüşü ya da sosyal konumu ne olursa olsun herhangi bir ayrım gözetilmeksizin bildiride yazılı bütün haklardan ve özgürlüklerden yararlanma hakkına sahiptir. 3. Yaşamak, özgürlük ve can güvenliği herkesin hakkıdır. 4. Hiç kimseye işkence, zulüm, onur kırıcı ceza ya da işlem uygulanamaz. 5. Yasalar önünde herkes eşittir. 6. Herkesin özel hayatı, ailesi, konutu ve haberleşmesi yasayla korunmalıdır. 7. Herkes mal ve mülk edinme hakkına sahiptir. 8. Herkesin düşünce, vicdan ve inanç özgürlüğü vardır. 9. Herkesin eğitim hakkı vardır. İlk eğitim parasızdır. 10. Kölelik yasaktır. 11. Bir suç işlemekten sanık olan herkese savunması için gerekli bütün haklar sağlanmalıdır. 12. Hiç kimse düşünce ve sözlerinden dolayı sorumlu tutulamaz. 13. Herkes doğrudan doğruya veya özgürce seçtiği temsilcilerle ülke yönetimine katılır. 14. Herkes dinlenme, eğlenme, çalıştıktan sonra ücretli tatil yapma hakkına sahiptir. 15. Bütün insanlar bu bildiride yazılı hak ve özgürlüklerin uygulanmasını sağlayacak bir sosyal düzeni hak etmiştir. 16. Herkes bu bildirideki maddelere uyulmasının gerekli olduğunu kabul eder. 17. Bu bildirinin herhangi bir maddesinin devlet, toplum ya da kişiler tarafından yok edilmesi için çalışma yapılamaz.
Atlantik Bildirisi. İkinci Dünya Savaşı sırasında İngiltere Başbakanı Winston Churchill ile o sırada henüz savaşa girmemiş olan Amerika Birleşik Devletleri'nin Başkanı Franklin Delano Roosevelt arasında Kanada açıklarında bir savaş gemisinde yapılan ve 5 gün süren görüşmeler sonucunda 14 Ağustos 1941'de yayımlanan ortak bildiridir. Bildirinin maddeleri şöyledir. 1. Savaştan sonra toprak kazanılmayacak. 2. İlgili halkın onayı alınmadan toprak değişikliği yapılmayacak. 3. Uluslar kendi geleceklerini kendileri saptayacaklar. 4. Uluslararası işbirliği gerçekleştirilip geliştirilecek. 5. Temel ham maddelerden eşit biçimde faydalanılacak. 6. İnsanlar korku ve açlıktan kurtarılacak. 7. Açık denizlerde ticaret serbestliği gerçekleştirilecek. 8. Mihver devletler silahtan arındırılacak ve savaştan sonra topyekün silahsızlanmaya gidilecek. Bu maddeler daha sonra Birleşmiş Milletler Antlaşması'na da dahil edilmiştir.